Antarktika'nın altında dünya dışı bir uygarlıkla iletişim kurulduğu kanıtlandı ve bu video her şeyi ilk kez aydınlatıyor. Nazi üsleri, devasa piramitler, manyetik kapılar ve insanlık tarihini silmek için planlanan sırlar. Ama uyarı, bu videoyu izledikten sonra gerçek dünyayı asla aynı şekilde görmeyeceksiniz. Sadece birkaç dakikanızı ayırın ve dünyanın en çılgın gerçeğiyle yüzleşin. Eğer cesaretiniz varsa hemen izleyin. bir. Nazi Almanyası ve gizli Antarktika üsleri. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası'nın Antarktika'da Neuschwabenland, Yeni Svabya adını verdiği bir bölgeye gizli üs kurduğu iddia ediliyor. Amerikalı yazar Nick Redfern'in The Nazi U F O Conspiracy adlı kitabında belirttiği gibi Nazilerin bu bölgeyi yalnızca silah projeleri için değil, aynı zamanda dünya dışı teknoloji araştırmaları için kullandığı öne sürülüyor. Bazı teorisyenler Nazilerin burada U F O'ları test ettiklerini ve İkinci Dünya Savaşı sonrası bu teknolojiyi Antarktika'da sakladıklarını iddia ediyor. Eğer bu doğruysa Antarktika sadece buzullardan ibaret değil, aynı zamanda dünya dışı teknolojinin kapılarını aralayan bir bölge olabilir. iki. Buzullar altındaki dev yapılar ve antik uygarlıklar. Antarktika'nın kalın buzulları altında devasa yapılar olduğu iddia ediliyor. Google Earth üzerinden çekilen uydu fotoğraflarında düzgün geometrik şekillere sahip yapılar tespit edilmiş ve bunların doğal oluşumlar olmadığı ileri sürülmüş. Graham Hancock gibi araştırmacılar Antarktika'nın geçmişte buzullarla kaplı olmadığı bir dönemde büyük bir medeniyete ev sahipliği yapmış olabileceğini düşünüyor. Piri Reis haritası da bu teorilere destek olarak gösteriliyor. Haritanın Antarktika'nın buzullardan önceki halini yansıttığı düşünülüyor. Acaba bu yapılar insanlık tarihinden önceki bir uygarlığa mı ait? üç. U F O görüntüleri ve gizli uzay programları. Antarktika, U F O araştırmacılarının ilgisini çeken bir başka bölge olarak öne çıkıyor. Amerikalı U F O uzmanı Scott C. Waring, blogunda Antarktika üzerinde çekilen uydu fotoğraflarında tuhaf yapılar ve hatta U F O benzeri cisimler gördüğünü iddia ediyor. Waring'e göre bu yapılar doğal oluşumlar değil ve dünya dışı yaşamın varlığına işaret ediyor olabilir. Ayrıca bazı teorisyenler A B D hükümetinin Antarktika'da gizli bir uzay programı yürüttüğüne dair spekülasyonlar yapıyor. Bu programın dünyadan kaçış yolları veya dünya dışı iletişim için kullanıldığı düşünülüyor. dört. Gizemli mağaralar ve bilinmeyen yaşam formları. Antarktika'nın buzullarının altında geniş mağara sistemleri olduğu biliniyor. Avustralyalı bilim insanları Nature dergisinde yayımlanan bir makalede bu mağaraların jeotermal enerji kaynaklarıyla ısıtıldığını ve dolayısıyla yaşam için uygun koşullar sunduğunu belirtti. Daha da ilginç olanı, bu mağaraların içinde daha önce bilinmeyen yaşam formlarının var olabileceği yönündeki hipotezler. Bazı teorisyenler bu yaşam formlarının dünya dışı kökenli olabileceğini bile iddia ediyor. Antarktika, dünyadaki yaşamın kökenini değiştirecek sırları barındırıyor olabilir mi? beş. Manyetik kutup ve boyutlar arası kapılar. Antarktika, dünyanın manyetik kutbunun yakınında yer aldığı için birçok bilimsel araştırma için ideal bir alan olarak kabul ediliyor. Ancak bazı teorisyenler bu bölgede yalnızca bilimsel deneyler yapılmadığını iddia ediyor. İngiliz yazar David Wilcock, The Ascension Mysteries adlı kitabında Antarktika'nın altında gizli bir giriş olduğunu ve bu girişin dünya dışı medeniyetlerle bağlantılı olduğunu öne sürüyor. Wilcock'e göre bu girişlerden biri içi boş dünya teorisi ile bağlantılı olabilir. Bu teoriye göre Antarktika'nın altı bir tür kapı görevi görüyor ve bu kapıdan dünya dışı varlıkların gezegenimize giriş yaptığı iddia ediliyor. altı. Meteoritler ve dünya dışı kökenli maddeler. Antarktika, dünyaya düşen meteoritlerin en sık bulunduğu bölgelerden biri.
Amerikan Jeoloji Enstitüsü U S G S tarafından yapılan bir çalışmada Antarktika'da bulunan bazı meteoritlerin içinde organik bileşikler tespit edildi. Bazı teorisyenler bu meteoritlerin içinde dünya dışı D N A parçaları veya hatta canlı organizmaların izlerinin bulunabileceğini iddia ediyor. Eğer bu doğruysa Antarktika yaşamın kökeni hakkında en büyük ipuçlarını barındırıyor olabilir. yedi. Kayıp medeniyetler ve gizli tarihler. Antarktika'nın geçmişte buzullarla kaplı olmadığı bir dönemde var olan bir medeniyete ev sahipliği yaptığı iddia ediliyor. Bazı yabancı kaynaklar Antarktika'nın buzullarının altında kayıp şehirlerin ve piramitlerin olduğuna dair spekülasyonlar yapıyor. Hatta bazı teorisyenler Atlantis gibi efsanevi şehirlerin Antarktika'da batmış olabileceğini öne sürüyor. NASA tarafından çekilen fotoğraflarda Antarktika'nın altında büyük yapılar olduğu iddia ediliyor ancak bu konuda bilimsel bir doğrulama henüz yapılamamış. Eğer bu doğruysa Antarktika sadece bir buzul alanı değil, aynı zamanda insanlık tarihinin en büyük sırlarını saklayan bir bölge olabilir.